Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir televizyona bakalım. Hava durumuna bakmaya gerek yok. Yarın büyük ihtimalle zaten güneşlidir, tekrardan bakarız. Falcıda ise bugün mutsuz olduğumuzu söylüyor. Hayatınıza ulaşma elinden geleni yapacaklar. Yapsınlar, ellerine <laughs> geleni ardına koymasınlar diyelim. Bir numaralı hava durumu, haber ve eğlence kaynağınız Kozu 5'e hoş geldiniz. Tamam. Açık ve güneşli olacak. Tamam. Dediğim gibi yarın güneşli olacak. Bugün herhangi bir sulama yapmama gerek yok. Yanlış hatırlamıyorsam Leah ile tüm hediyelerini vermiştim ve konuşma gerçekleştirmem gerekiyor sadece. Leah dedim Hayley'e. Leah ise sadece bir hediye daha verebiliyoruz. O da galiba yeşil soğan olacak. Yanıma almışım. Yanıma çapayı almam iyi olur. Oltamızı da alalım. Bugün bol bol balık tutacağız. Bugün yapacak bir şeyimiz yok. Zaten ekinlerimiz sulanmış durumda. Burada bir fulya var. Acaba yukarıda bir şeyler var mı? Oo, bugün bayağı bir şey var. Aslında bunları toplamamıza gerek yok. Normalde bunları cumartesi günleri veya cuma günleri toplayabilirsiniz. Çünkü oyundaki tüm spawn olan bitkiler her hafta orada durur. Ta ki pazar gününe kadar. Pazar günü ise despawn olur. Yani o olduğu yerden silinir. Oyunun bizi çok fazla şey yapmaması için, FPS'imizi sıkıntıya sokmaması için. Çöplerde acaba bir şeyler var mı? Bunda da yok. Çok da bir şey bulamadık çöplerden. Hadi sahile doğru gidelim. Sahilde biraz balık tutmak istiyorum. Kitap bulduk. Bu kitap kütüphaneye direkt kendisi gidiyor. Herhangi bir envanterde yer kaplamıyor. Bu kitaplar ile işte bize bilgi veriyor daha doğrusu bu kitaplar. İşte gidip okuduğumuzda kütüphanede ileride işimize yarar bilgiler verecektir. Bir adet daha var. Buradan da kil çıktı. Burayı tamir ettireceğimi söylemiştim. 300 parça odunu daha toplayamadık maalesef. Burada en azından envanterimi hatta kilit atabilirim. Kili attıktan sonra şu kısmı doldurduktan sonra belki bir şeye gidebilirim. Tekrardan evimize eşyaları boşalttıktan sonra tekrar gelir. Belki gölde balık tutarız.
Bir adet daha boşluğumuz var. Onda da bir balık tutalım. Daha demin Willy dışarıdaydı. İçeriye giriş yaptı. Elimizdekileri ona satıp, üzerimizdekileri boşaltıp belki bir Leah'a doğru gidebilirim. Aşağıda da balık tutabilirim yani gölün çevresinde. Belki de yeşil soğan falan da buluruz. Aynısından gelmezse ki geldi. Bir tane daha balık tutalım o zaman. Sorun yok. Daha saat sabah 10. Leah belki daha evinden bile çıkmamıştır. Yanlış hatırlamıyorsam saat 12'de evinden yani barakasından ayrılıyor. Kuzey ormanları diye geçiyordu galiba orman. O ormanın etrafında gezintiye çıkmaya başlıyor. Hadi biraz zorladı balık. Hop tuttuk, tamam. Ne verdi? Farklı verdi, tamam. Elimizdekileri bırakalım. Bırakalım derken satalım. Deniz tarağı, ringa balığı, bunların hepsini satışını gerçekleştirdik. Bir tahmini bir 300 altın bırakmıştır. Acaba bir Hayley'e baksak mı? Hayley evinden çıkma saati gelmek üzere diye biliyorum. Yolda Başkan Lewis'i gördük. Büyük babanın barakasında ilk gecen nasıldı? Büyük babanın eski yataktan şikayet ederdi hep ama bence içten içe evi seviyordu. Sevinmesi normal. Adamın mektubunda zaten bize şey diyor. Hani orası benim için çok önemli bir yer tarzı bir şeyler söylüyor zaten burayla ilgili. Yani ondan dolayı iyi. Biz de sevdik. Niye sevmeyelim? Bu arada Başkan Lewis senin o tarafta işin ne acaba? Neyse. <laughs> Çok da üstüne gitmeyelim. Buraya da geldik madem geldik konuşalım. Vincent. Ah tanımadığım biri. Ben Vincent. Annem yabancılarla konuşma dedi. Ama sen iyi birine benziyorsun. Teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın. Çocukları severim. Grubum için yeni bir şarkı bulmaya çalışıyorum ama tıkandım. Hey sen. Hey sence yeni şarkım hakkında, şarkım ne hakkında olsun? Burada ben çiftçilik, madencilik, ağaç kesme, denizde bir şehir, trenler, ne seçersen <laughs> seç. Korkunç bir şarkı olacak. Ben bunu derdim bu arada. Hani şeyliğine değil, hani böyle pisliğine değil de hani korkunç bir şarkı olacak falan tarzı hani böyle yanlış bastık da. Üsttekine bastım galiba değil mi? Galiba üsttekine bastık. Neyse önemli değil ya. Ben alttakini seçerdim ama büyük ihtimalle kızardı. Ondan dolayı pek de umurumda değil. Jody, ah hayal ettiğim gibi değilsin. Olsun, ben Jody. Merhaba Jody. Tekrardan aynı şeyi söylemen çok üzücü. Burası sakin bir kasaba. Birisi taşındığında ortalık hareketleniyor. Kasabada yeni bir çiftçinin olması her şeyi değiştirebilir. Doğru, kasabada bir çiftçinin olması bölgenin ekonomisine de katkısı olur. Buradan aşağı doğru inelim. Bir yeşil soğanları kontrol edelim. Saat de 12'ye yaklaşıyor. Bugün full balık tutacağım dedim ama biraz balık tutup belki biraz da ağaç kesebilirim. Köprüyü onarmak işimize gelebilir. Geç olsun güç olmasın diyelim. Baktığımda birazcık yeşil soğan var.
Hatta bayağı var. Oo, çok güzel. Mükemmel. Acaba altın yeşil soğan gelir mi? Hepsi düz gelecek değil mi? Aga be. Neyse olsun ya. Eğer hani yıldızlı gelseydi Leah hediye verdiğimde ilişkimi geliştirmeme yarayabilirdi. Çünkü altın yıldızlı hediyeler daha fazla doldurmamıza neden oluyor. Hani sebebiyet oluyor. <laughs> Sebebiyet neyse. İşte yükseltmemize neden oluyor ya. Şöyle bakalım burada neler var. Burada da bir şeyler toplayabilecek miyiz? Bugün şansımız yok ama bayağı da yeşil soğan topladık aslında. Bir yandan bir şeyler topluyorum. Bir yandan da aslında Leah'a bakıyorum. Şurada da bir bayır turpu var. Bayır turplarını severiz. Alalım. Galiba bir pırasa bulamadık ya. Pırasa bulsak yabani bahar tohumları yapabiliyoruz. Arkadaşlar biraz hasta gibiyim. Hani daha yeni başladı hastalık ve bu hastalığın ilk süreçlerindeyim. Yani bu aslında ben birkaç video çekmeyi arda arda koymayı düşünüyorum. Ve onları stoklayıp şekilde paylaşmayı düşünüyordum. Ki o şekilde de devam edeceğim ama bu hastalıktan dolayı eğer biraz ara vermiş olabilirsem veya arka arkaya, mesela bugün 3 tane bölüm arka arkaya çekmeyi düşünüyorum. Bu o bölümlerden ilki. Yani eğer yazdıklarınıza dönüş alamazsanız veya işte video gecikirse bilin ki ben <laughs> hasta olmuşumdur. Gelecekten bilgi vermiş olayım. Hani geçmişten aslında geleceğe dönüş gibi oluyor değil mi? İşte anladınız ya, hasta gibiyim. Hasta olduğumdan dolayı işte videoları editleyemeyebilirim. Haberiniz olsun veya hızlı bir şekilde gelmeyebilir. Şimdiden özür dilerim. Neyse evimize geldik. Çok da boş boğazlılık yapmayalım. Şimdi bayağı bir dolu geldik. Şu fulyaları da bırakacağım. Şöyle bir tane, hatta bütün yeşil soğanları bırakalım. Bir tane yeşil soğan alalım yanımıza. Burada alacak başka bir şey göremedim. Şu elimdeki kilidi sattım mı? Tamamdır. Acaba Leah nerede ya? Leah'ı bulamayabilirsin, bilirim. Bulamazsam da çok üzüleceğim ama bütün <laughs> ormanı aradık. Neyse bir Pierre'in oraya bakayım. Olmadı bir etrafa bakalım yol üzerinde. Bulamazsak şansımıza küsüp zaten yukarıdan da gölete gideriz. Çarşambaları kapalı. Doğru. Pierre kapalıydı bugün. Unuttuk. Neyse. Acaba Hayley burada mı? Hayley yağmurlu günlerde acaba ne yapıyordu bahar aylarında? Neyse. Hadi göle doğru gidiş yapalım. Sebastian'la karşılaştık. Bugün ne mi yapacağım? Ne yapacaksın? Büyük ihtimalle hiçbir şey. Tamam. Bay bay. <laughs> Gölete geldik. Şöyle eğer şey bulabilirsek bir baloncuk, etrafa da bakıyorum. Baloncuk yok gibi. Buradan biraz olta sallayalım. Olmadı en kötü bara gideriz. Leah belki bara gidebilir bugün. Saat şöyle bir 8'e kadar, hatta 8.30'da olabilir. Bir balık tutsak yeterli olacaktır.
Bir tane de kasa geldi. Kasayı da almak istiyorum. Bakalım acaba ne çıkacak? Kasa mı artık, sandık mı? Ödülden işte. <laughs> Çok zor tutuluyor. İlk başlardaki level'larda balık kolay olsa bile gerçekten zorlayabiliyor. Yem geldi. Pirinç filizi geldi. Ben bunların ikisini de almak istemiyorum desem daha iyi olabilir. En azından envanterimizde boş yer kalsın. Bir sandık daha çıktı bu balıktan. Çok güzel. Böyle biraz doldurduğumda yan taraftaki varı yukarı çıkaracağım. Tamam. Allah çıkar. Lan. <laughs> Aa, ne oluyor? Dur. Tamam. Aldık tekrardan kontrol elimizi. Çok bastım. Bir anda mouse aşırı bastı. Mouse'um biraz eskidi herhalde. Ondan dolayı tıklamalarda bazen çok fazla basabiliyor. Birazcık da MOBA türü ve FPS türü oyunları çok oynadığım için sol tık biraz öyle durumda olabilir. Bakalım bu sefer acaba sandıktan ne geldi? Yine yem geldi. Bunları alıp tutabilirim ama tutmam hiçbir şey yaramayacak. Büyük ihtimalle şansımız da çok iyi olmadığı için bu şekilde geliyor. Neyse. Burada değil de acaba şu tarafa falan mı gitsek? Şu tarafta falan mı tutsak? Hadi biraz da burada dönelim. Rastgele diyelim. Hop attık. Bunu tutalım. Bir tane daha belki tutabiliriz yarım saat içinde diyelim. Bir 30 dakika içinde. Ardından dediğim gibi bara gitmek istiyorum. Şöyle bir tane daha attık. Eğer saat 8'e kadar tutarsak belki 8.30'a kadar bir tane daha tutar mıyız? Yok, tutmayız ya. 30 dakika içinde tuttuk tuttuk diyelim. Tutmadık artık. Hadi bir 10 dakikanın da bizden olsun. 10 dakikada bizden olsun. 40 dakika içinde tuttuk diyelim. Gitmek istiyorum bugün bara. Çünkü Leah'ı görme şansımız var. Leah'ı kaçırmak istemiyorum. Çiçek dansına bir tane en azından bir hanımefendiyi kaldırmak istiyoruz diyelim. Boşta kalmayalım. Bunu da şöyle hadi tutalım. Tamam. Tamamdır.
Dediğim gibi bara doğru gidiyoruz. Çöpleri büyük ihtimalle karıştırmıştım diye hatırlıyorum. Neyse, bara girdik. Bugün bayağı dolu ve Leah burada. Direkt Leah'a gitmek istiyorum. Bugün birazcık daha dolu ya. Şöyle önce yeşil soğanı direkt çat diye verelim. <laughs> Bu çok hoş bir hediye. Teşekkür ederim. Ya Leah sen de biraz bir yeşil soğana tav oluyorsun ablam. <laughs> Bu sabah kazara bir böceğin üzerine bastım. Ah be. Üzüldün mü? Ay kıyamam. Gerçekten ya bir yeşil soğana tav olabiliyor ya. Çok <laughs> üzülüyorum gerçekten ya. İç çeker. Merhaba evlat. Böyle bir yerde sürmek için fazla isim. Teşekkür ederim. Yine aynı şeyi söyledim ve yanlış bastık. Neyse tamam. Kasa diye bakalım. Bana bir şey getirme. Sadece seninle konuşmak istemiştim. Emil'le konuşalım. Unutulmuş uygarlıklar tarafından yapılmış ender bulunan güçlü ve büyülü yüzükler hakkında bazı şeyler duydum. Bunlar doğru mu? Yoksa sadece bir peri masalı mı? Emin değilim. Yüzükler var. Evet oyunda. Sebastian'la konuşmak sorun değil. Evet yüzükler var Emily. <laughs> Oyunda da var. Onlarla ilerleyen zamanlarda sahip olacağız. Hop! Ya diye yeni kimselerin gelmesi çok hoş. Bayağıdır kimse gelmiyordu. Evet. Denize geçireceğim soğuk ve karanlık bir geceden önce biraz ısınmalıyım. Yine aynı şey yazdım. Tamam. Hapşırırken ağzını kapatmayı unutma. Sonra da ellerini yıkadığından emin ol. Evet, önemli şeyler. Ben de hasta oluyorum şu an. Büyük ihtimalle biri yüzüme hapşırdı veya öksürdü ya da hapşırdıktan sonra öksürdükten sonra elini yıkamadı. Güzel bilgiler bunlar. Madenleri keşfetmek için güzel bir gün. Kim bilir belki nadir cevherlerden birini bulursun. Madene gideceğiz ya. Maden daha açılmadı diye biliyorum ama madene gireceğiz. Hayır, seninle sohbet edecek vaktim yok. Tamam Shane Reis. Sen biraz böyle atar gider yapıyorsun ama sonra buzları erittikten sonra çok güzel bir kişiliğin var, onu da söyleyeyim. Adamsın. Neyse. Harbi hadi görüşürüz. Çiftliğimize geldik. Normalde balıkları tutabilirim ama gerçekten elimde tutmak istemiyorum. Nedenini söyleyecek olursam hani daha önümüzde çok fazla gün var bahar ayının bitmesine. Ve gerçekten de aşırı özel bir balık bulamadım daha şu ana kadar diyebilirim. Ya aslında kısaca çok boş geçireceğimiz daha önümüzde günler var. Ve o günlerde harcamak daha iyi olabilir. Hani harcamak diyorum. Nasıl diyebilirim? O günlerde tuttuğumuz balıkları elimizde tutmamız daha iyi olabilir. Çünkü daha oyunun başındayız ve 4. gün değil de 5. ve 6. günde de biraz alışveriş yapacağım. En azından tohum alışveriş yapacağım. Bunların hasadı geldikten sonra halk evine gidecek olursam halk evi için gereken malzemeler var. Onlar için, hani en azından onlar için bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Yani şu an tüm biriken paramız öncelik olarak oraya, ardından çilek almamız gerekecek. Yine ben festivalin <laughs> ismini unuttum ama ne festivaliydi ya? O festivalde çilek alabiliyoruz. İşte kaçıncı gün? 13. gün festivalinde. 13. günde elimizde olabildiğince para olmasını istiyorum. Çünkü 100 altına çilek alabiliyoruz ve o çilekler gerçekten bize güzel para bırakıyor. Ve oyun başında o paraya ihtiyacımız var. Enerjimiz de bitiyor. Şu ağacı kestikten sonra kalan enerji ile biraz taş kırabilirim veya yerdeki ağaç kütüklerini, ağaç dallarını kesebilirim. 29 enerjim kaldı. Şöyle biraz açalım. Tamam, 2 enerji kaldı. Elimizdekileri bırakıyorum. Şu eşyaların tamamını bırakalım. Yanıma yarın kazma gerekli olmayacaktır. Tırpan da gerekli olmayacaktır. Hatta bunu da bırakacağım. Çapa ve sulama kabını alabiliriz. Hatta oltayı da alalım. Buradan başka alacak da bir şeyim yok. Hadi artık gidip yatalım. Zaten geç olmakta. Ve ardından bölümü bitiririz. Balıkçılığımız seviye aldı. Dünkü tuttuğumuz balıklardan 453, kilden ise 50 gold geldi. 503 altın kar ile günü kapatıyoruz. Şöyle bir dışarı çıkalım. Burada videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Stardew videosunu eğer merak ediyorsanız takip etmek için abone tuşuna basabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.